Kusura bakmayın. elli dört yaşındayım. Gerçi göstermiyor olabilirim, o ayrı dava ama hayatımda gördüğüm ve büyük üstadlarımın söylediği Cumhuriyet tarihinin en büyük elektrik zammı dün gece oldu. Bakın tarih.
Şimdi arkadaşlar evinizde nasıl bir tasarruf sağlayabilirsiniz? Öncelikle bunlardan bahsedelim. Şimdi kullandığınız lambaları mutlaka kapatın. Tabii hep böyle ezberlik laflar söyleyeceğiz. Arkadaşlar L E D ampullere geçmeniz gerekiyor. Bu L E D ampuller piyasada sekiz buçuk, sekiz buçuk watt olanlar var. Philips'in falan. Philips veya Cata marka kullanın. Bunun dışındakiler on iki watt, on beş watt pek avantaj sağlamaz. Özellikle tuvalet, banyoya bunların altı wattını bile takabilirsiniz. Şimdi ben buraya not almıştım. Her gün beş dakika açık kalan bir lamba, yani bir odadan bir odaya geçtiğinizde beş dakikaya dönüyorum diye bıraktığınız bir lamba, e, ayda yüz elli dakika, yılda bin sekiz yüz dakika yapıyor. Ya da bu da otuz saatlik bir tüketime eşdeğer oluyor. Şimdi arkadaşlar kullandığınız lambaları mutlaka kapatın dedik. Enerji verimliliği sağlayan elektronik aletler ve aydınlatma ürünleri kullanın. Hani bunlar ne diyeceğiz? A sınıfı olan ürünlerden tercih edin. Ee, daha da önemlisi rezistanslı hiçbir <laughs> alet kullanmayın. Şimdi rezistanslı alet kullandığınızda elektrik faturalarını dehşet şekilde katlar. İki, yani üçüncüsü, dördüncüsü diye sıralayalım. Mesela banyodan çıktığınızda saçlarınızı havluyla iyice kuruttuktan sonra saç kurutmayı kullanırsanız saç kurutma makinesini bu yüzde elli daha az çalıştırmanızı sağlayacaktır. Bakın bu çok ama çok önemli bir şeydir ama saç kurutma makineleri inanılmaz elektrik yakar. Üçüncüsü, şofben bile kullansanız suyu son derece kısık, yani kısık kullanıp üçüncü kademe yerine ikinci kademede kullanmayı tercih edin. Şimdi odalarınızı gün ışığından en faydalı faydalanabileceğiniz şekilde kullanın. Şimdi, e, şimdi mesela yazmışlar, radyatörleri mobilyalarınızın arkasına saklamayın. Sıcak su depolarınızı ve sıcak su şeylerinizi. Arkadaşlar şimdi evinizde enerji tasarrufu için basit öneriler. Şimdi arkadaşlar tasarruf yaparken mesela size nasıl söyleyeyim. Kış aylarınızda binalarınızın kapılarını açık bırakmayın. Arkadaşlar buzdolabınızı üç ila beş derece aralığında çalıştırın. Yemeklerinizi dolabınıza sıcak koymayın. Yapacağınız tasarruflar arasında.
Nasıl diyeyim, sıcak yemeği buzdolabına koymayın dedik. Fırın yemeklerinizi seramik veya cam malzeme tercih etmeniz halinde fırınızın ısısı yirmi santigrat azaltın. Bu malzeme ısıyı diğer malzemelere göre daha iyi ilettiği için aynı sonucu verecektir. Işı, ısının boşa gitmesini engelleyebilmek için tencere ve tavanın genişliğini ocağınızla aynı boyutta olmasına dikkat edin. Yemek yaparken kullandığınız kapların kapağını kapalı tutun. Yemekleri fırınızın üst raflarına koyun. Böylece pişme süresini yirmi dakika azaltın. Fırında pişen yemeği sürekli fırının kapağını açarak kontrol etmek yerine fırının lambasını kullanın. Çünkü fırınızın kapağı her açtığınızda ısı enerjisi büyük bir bölümünü kaybedersiniz. Bu da daha fazla ısınma ve fırının çalışması demektir. Bunun dışında arkadaşlar önemli olanları söyleyeyim. Bulaşık makinelerinizi kesinlikle ama kesinlikle artık kullanmayın derim. Muazzam derecede elektrik yakıyor. Yani bundan sonraki süreçte bayanlar için birazcık zor olacak. Yani olabildiğince sıcak su, kombi gibi şeyleri kullanmamaya çalışın. Yani şu an elektriğin kilovatı üç T L'yi geçecek durum onu gösteriyor. Yani bir eve altı yedi yüz liranın altında fatura gelmeyecek gibi. Yani görürken köy kılavuz istemez. Başka böyle aklımıza gelecek sizlere tasarruf sağlayacak şeyler söyleyeyim. Hmm, buzdolaplarınızı A artı artı olanlardan tercih edin. No frost kullanmamaya çalışın. Kışın buzluk kısmını kapatın. Yani dediğim gibi ısıyı da yüksek tutun. Başka bir şekilde sizlere önerebileceğim şeyler. Hmm, evlerinizin içerisinde arkadaşlar koridor gibi kısımlarda sensörlü ampul kullanın. Ee, bu sizi gördüğünde yanacaktır. Geçtiğinizde de anında sönecektir. Bu da size çok ciddi manada tasarruf sağlar. Bunun dışında kullanmadığınız cep telefonu, şarj aletlerini prizde lütfen takılı bırakmayın. Bunlar da kullansanız da kullanmasanız da elektriği tüketmeye devam eder. Şu anki saat size şey yapacaktır. Hani o pili bile şarja koysanız yazıyor. Öyle söyleyeyim yani. En ufak şeyi dahi yazıyor. O buzdolabının üzerindeki led ışıkları dahi yazıyor. Yani üzerinden geçen her e, akımı yazıyor. Ve en önemlisi bir adet altmış mikrofaradlık bir kondansatör alıp ucuna bir fiş yapıp prize takın. Bu da size yüzde on ile yüzde on beş arasında bir tasarruf sağlatacaktır evinizde. Yani saatten geçen öyle elektriği yine alternatif akıma çevirerek verimli şekilde kullanmanızı sağlayacaktır. Şimdi iş yerlerinizde enerji tasarrufu için birkaç da basit öneride bulunayım arkadaşlar. A artı olmasına dikkat edeceksiniz. Yani ofis, ofisinizin e, klimasını kış aylarında on sekiz yirmi derece, yazınsa yirmi dört derecelerde tutacaksınız. Radyatör, peteği gibi şeylerin cihazların üzerini örtmeyeceksiniz.
O iş orta, yani iş ortamınız büyük bir yerse lambaları kısımlara ayırarak sadece ihtiyacınız olan kısımların düğmesini açarak e, çalıştığınız yerdeki lambaları açtığınızda bu da size çok ciddi bir tasarruf sağlayacaktır. Geceleri aydınlatmanız gereken bir yer varsa sadece önemli olan yeri aydınlatıp diğer yerlerin tamamının ışığını kapatın. Bunun dışında işte e, iş yerlerinizde cep telefonu, şarj aleti, şarjlı matkap gibi cihazların bataryalarını şarjda bırakmayın. Bunlar açık olsa, e, açsanız da açmasanız da elektriği hep tüketmeye devam eder. Bilgisayarınızı falan e, mümkün olduğu kadar yani eskisi gibi kullanmayın. Bilgisayarlar da güzel elektrik yakıyor arkadaşlar. Mesela ihtiyacınız yoksa T V izlemeyin. Yani o kadar tasarruf edecekseniz televizyon bile izlemeyin. Ve en önemlisi arkadaşlar, L E D ampullerde hani Philips marka kullanın. sekiz buçuk wattla on iki volt arasında çok fark var. Mesela çakma ampuller on iki ile on beş watt arasında oluyor. Siz bu on beş wattlık ampulleri kullandığınızda e, yani Philips sekiz buçuk wattla ondan on beş watt'tan daha fazla ışık veriyor. Yani yüzde elli aylık tasarrufunuz olur. Sadece bir ampulde bile, yani ampuller arasındaki farkı söyleyeyim. Yani bunun dışında da yerine güneş paneli ile ısınan su sistemleri, yani e, güneş enerjileri kullanın. Bunlar daha fazla aileye banyo yaptıracaktır ve bedava sıcak su diye geçer genelde bunlar. Hiçbir elektrikli alet kullanmazsınız. Aileniz de kalabalıksa hatta e, sıcak su tankının içerisinde damdaki güneş enerjisinin e, yine rezistans koydurmak vasıtasıyla yaklaşık bir saatte seksen litre suyu, hatta yaklaşık beş yüz litre suyu ısıtabiliyorsunuz. Bununla da bir aile rahat rahat banyo yapabilir. Ama diğer türlü şofben olsa herkes ayrı ayrı duş alacağı için çok daha fazla elektrik tüketir. Bunları da göz önüne aldığınızda totalde buzdolabınızın A artı olması, bulaşık makinesini hiç kullanmamanızı tavsiye ederim. İnanın kurutmaya aldığında çok dehşet elektrik yakıyor. Yani fırınınızı dediğim gibi çözülmemiş yemekleri koymadan önce dışarıda bekletip çözülmesini beklerseniz fırınınızı daha az kullanacaksınız. Fırının üst kısmında rezistansa yakın yere koyarsanız yemeğiniz daha hızlı pişecektir ve daha fazla elektrik tasarrufu yapacaksınız.
Termosifon ve şofbenlerde güneş panelini, güneş enerjisini tercih ederseniz bu da size ekstradan tasarruf sağlayacaktır. Hani bunları göz önüne alıp totale vurduğunuzda gerçekten yüzde ellilere yüzde altmışlara varan bir tasarruf sağlarsınız. Hani ben sizin yerinizde olsam artık evde kettle bile kullanmam. Küçük tüp alın, gerekirse tüp alın. Hani mümkün olduğu kadar ısıtmayı tüpte yapın. Ne bileyim, çayı artık özellikle arkadaşlar iş yerlerinde falan olan çaycılar hiç belli etmiyor ama iki bin watt'tır. Yani bir saatte bir, bir kilowatt yakar. O da yaklaşık olarak üç lirayı bulur bir saatte bile. Yani evlerinizdeki o çaycılar, inox tiryakiler falan. Yani arkadaşlar bir çay bile size yaklaşık olarak on liraya patlayacak artık. Yani elektrik bu denli yükseldi. Yani mümkün olduğu kadar artık şey kullanın. Hani tüp üzerinde ya da ne bileyim soba yakıyorsanız sobanızın üzerinde kullanmaya çalışın. Hani sobalı ev mi kaldı derseniz hala kullanan var. Örnek ben. <laughs> Vallahi bunun dışında arkadaşlar elinize ne gelir? Ha, burada bir konu daha var. Hani kondansatörler gerçekten çok ama çok önemli. Bir tanesini mutlaka evinize takın. Yani en azından bir otuz mikrofaradlık kondansatör alıp ucuna da bir erkek fiş takıp onu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar gece lambalarıyla ilgili şöyle bir söyle şey var. Şimdi bir gece lambası normal on watt'tır. on saat çalıştırsanız yüz watt yapar. on günde bir kilowatt, yani üç liraya yakın bir yakıt yakar. Tabi bu gece lambalarının led olanını tercih ederseniz gördüğünüz gibi kocaman burada yazar bir watt. Tam ben de size doğru tuttuğum için göremiyorum ama biri görebileceksiniz. Kameramız nerede? Evet, şurada bir watt. Yani şu kısımda bir watt diye yazar. Bu da öbür gece lambasının bir ayda yaktığını, pardon, hmm, nasıl söyleyeyim o denklemi? Öbür gece lambasının bir gecede yaktığını bu bir yılda yakar. Aradaki fark budur. Yani o yüzden L E D'e geçmenizi tavsiye ederim şiddetle. Şimdi bu L E D ampul şurada on iki watt olduğunu görürsünüz. Şu sort yazanı versene bana. Arkadaşlar şimdi elimde iki adet ampul var. Bakın Cata'nın on iki wattı. Bu da ampul. Bu da ampul. Bu da Sorti'nin dokuz wattı. Şurada şu şekilde yazıyor. dokuz watt. Şöyle bir odaklayabilirse. Şöyle yapayım bakayım. Aa, odaklayamayacağım. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Hani bu ampulle bu ampul arasında üç watt oynuyor. üç wattı küçümsemeyin. Akşamları Yani günde on saat yaksanız otuz watt, on günde üç yüz watt, bir ayda bir kilowatt bir ampulde. Ve bunları gece lambasıyla birleştirip tuvalet, banyo vesaire gibi yerlerle totale vurduğunuzda size çok ciddi derecede enerji tasarrufu sağlayan unsurlar ortaya çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımızı beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sizler için yararlı bilgiler üretmeye devam edeceğiz.